Hatırlatır. Şu anda musallada önümüzde olan yavru kızımız bize önemli bir mesaj vermekte. Her doğan ölecektir. Allah'ın takdir etmiş olduğu bir ömür vardır. Kimine üç gündür, kimine beş aydır, kimine bir yıldır, kimine yüz yıldır. Ama en nihayetinde ecel vaki bulur ve her nefis ölümü tadar. Yeniden Allah'ın huzuruna gider. Bugün bu yavru kızımız ömrünü tamamladı. Ailesi için elbette ki bir üzüntü kaynağıdır. Her ölüm insanı üzer. Ama bizler inanıyoruz ki böylesine yavrularımız dünyanın kirleriyle kirlenmeden, günah bataklığına batmadan gelmiş olduğu gibi tertemiz bir şekilde Rabbimize kavuşuyor ve ahirette de inşallah annesine babasına şefaatçi olmak üzere cennet meleği olarak, cennet çiçeği olarak bu dünyadan ayrıldı. Ahiret. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yavrumuzun ruhu için, cümle mümin ve müminat geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Yavrumuz Alanyurt Merkez köy içindeki mezarlığa defnedilecektir. Katılmak isteyen kardeşlerimize duyurulur.